Merhaba arkadaşlar. Real Madrid Celta Vigo deplasmanından iki birlik bir sonuçla ayrıldı. Yine Real Madrid e, tat tuz vermedi oynadığı oyunla. E, bu defa da sosyal medyada e, kendi taraftarları başta olmak üzere dünyadaki çeşitli Real Madrid taraftarları e, Ancelotti'nin oynattığı oyundan hiç memnun değiller. Zaten biz Ancelotti'den hiç memnun değiliz. Göz bebeğimiz Arda'yı bir türlü sahada kullanmayı düşünmüyor. Bugün hiç süre vermedi yine Arda'ya. Bu böyle devam edecek gibi gözüküyor ama ben daha önceki videomda Arda'nın bulduğu süreleri e, bencil oynayarak, kendi kafasına göre oynayarak tamamlamasını ve devre arasında gitmesi gerektiğini söylemiştim. Bu konuda haklı olmak istemem ama Ancelotti Arda'yı kafasında bitirmiş gibi gözüküyor. Modric altmış üçüncü dakikada oyunu aldı. E, Modric güzel bir ara pas attı ama ben size şunu söyleyeyim, o ara pasını Arda da çok hala net bir şekilde atabilirdi. Yani Modric kalitesine tabii yakışanı yaptı ama Arda'da en az Modric kadar kaliteli kumaşı var. Bunu her zaman söylüyoruz, inanıyoruz, görüyoruz da ama yani artık tamamen olay çığırından çıkmış durumda. Tabii ki Modric bu pasları atacak ama aynı pasları Arda da pekala oynadıkça onu küstürmeseydi ya da oyuna girseydi yakaladığı anlarda bunları yaptığını daha önce defalarca görmüştük. Yapılan pası golle sonuçlandırdı Vinicius ve dolayısıyla Modric'e bu asist olarak yansıdı. Bundan dolayı da Modric bundan sonra da çok daha ilerleyen haftalarda Arda'nın önünde de daha da olacaktır diye düşünüyorum. Zaten ondan sürekli olarak verim almaya çalışıyordu Ancelotti. Arda konusuna gelirsek, eğer Ancelotti gitmezse kesinlikle Arda gitmeli. Bunu defalarca söyledim. Çünkü bu çocuğun geçen yıl yaptıkları ortadayken bu yıl böyle ilk on bir bir maç oynatıp sonraki maç yedek oturtup sonraki maç işte farklı bölgelerde onu oynatarak harcadın. Yani harcamaya çalışıyorsun ya da işte umurunda değil diyelim. Yani ama bir genç oyuncunun için, daha doğrusu herhangi bir oyuncu için en önemli şey sürekli olarak oynamak ve oynayarak gelişmektir. İdmanda fazla geliştiremezsiniz kendinizi. Maç maç üzerine koyarak özgüveninizi kazanarak devam edersiniz. E siz bu çocuğu bu şekilde oynatmadığınız sürece körelmeye mahkumdur. Artık titremen ayakları titremeye başladı. Daha önce de söyledim. E, maalesef artık dakika bile alamıyor. E, seksen ikinci dakikada dördüncü oyuncu değişikliğini Ceballos'tan yana kullandı. Ondan önce yetmişte Ferland Mendy'yi oyun aldı. E, sol bek değişikliğinde aslında hiç gerek yoktu. Garcia gayet güzel oynuyordu. Değişik denemeler yapıyor Ancelotti oyunun içerisinde. Rodrigo'yu oyunu aldı. E, Rodrigo, Vinicius ve Mbappe üçlüsü yine bir müddet oynamak zorunda kaldılar. Acayip bir oyun oldu. Celta Vigo çok gol kaçırdı. Biraz dikkatli olsalar gerçekten e, yenmeleri bugün işten değildi. En az beraberlik Celta Vigo'nun hakkıydı. Real Madrid yine bir karşılaşmada rakibinden çok daha az şut attı. Çok daha az pozisyona girdi. Gol, gol beklentisi rakibinin çok çok altındaydı. Topla oynamaları da genelde rakibine ya da eşit şekilde e, vermeye başladı. E, Ancelotti için tehlike çanları devam ediyor. Real Madrid taraftarları dediğim gibi kesinlikle mutlu değiller bu durumdan. Biz zaten hiç mutlu değiliz. Real Madrid'in başarısı tabii ki Real Madrid'leri ilgilendirir. Biz Arda'ya bakıyoruz. Ama Real Madrid gibi bir takımda Mbappe e, santrafor oynamaya çalışıyor, oynayamıyor. Bugün yine e, Vinicius ve Mbappe yetenekleriyle gol attılar. Bunun haricinde oyun olarak Real Madrid'in sürekli olarak geriye gittiğini, gerçekten çok zevksiz bir futbol izlettiğini de söylememiz gerekiyor. Bu hafta sonu Barcelona derbisi var. Derbide de bu şekilde oynarlarsa Barcelona Real Madrid'i hiç affetmeyecek gibi duruyor. Çünkü Barcelona istim üstünde ve gerçekten son derece yüksek gol ortalaması ve pozisyon ortalamasıyla oynuyor. Bernabeu'da farklı bir sonuç çıkarsa bu hafta bence kimse şaşırmasın. Ancelotti ve Real Madrid'i bir hezimetle bekliyor olabilir. Çünkü Barcelona'nın oynadığı futbolla Real Madrid'in futbolunu kıyaslamak bile Barcelona'ya hakaret olacak diye düşünüyorum. Yani bu Arda gibi bir oyuncusu var elinde. Onu Toni Kroos'un yerinde de kullanabilirsiniz pekala. Sonuçta yani Celta Vigo ile oynuyorsunuz. Aman aman bir olay değil. on numara pozisyonda oynatabilirsiniz. Sağ açıkta oynatabilirsiniz. Top ona geldiğinde ve içeri kat ettiğinde dengeli bir oyun oynanmasını sağlıyor. Real Madrid'de atakların yönünü değiştiren, işte pozisyon hazırlayacak, karşıya set oyununu hazırlayacak bir oyuncu yok zaten. Ama Ancelotti zaten bunlarla pek ilgilenmiyor. Dediğim gibi sürekli olarak skor odaklı oynadığı için ve daha önce bu başarıları ve başarılarını bu şekilde elde ettiği için yine aynı teraneyi okumaya devam ediyor. Hafta içi bir haberde e, oğlu Davide ile ilgili e, Arda'nın oynayıp oynamaması konusunda büyük tartışmalar yaşandığını söyledi. Bilmiyorum, bu olayın haberin doğru olup olmadığını da bilmiyorum ama e, Ancelotti'nin oyununu kendisinden başka kimsenin ben beğendiğini zannetmiyorum artık. Ve bu hafta e, Barcelona karşısında alınacak bir mağlubiyet Ancelotti için e, işlerin çok daha farklı bir şekilde yürümesini sağlayacaktır. Ben haftaya da Arda'yı zaten oynatmayacağını düşünüyorum. Celta Vigo karşısında oynatmıyorsanız haftaya da zaten oynatmayacaksınız. Dediğim gibi Arda artık gitmeli. E, işi çok fazla uzatmaya gerek yok ama Arda'nın e, gideceği takımı çok iyi seçmeli. Çok iyi düşünmeli. Ona gerçekten değer verecek bir antrenörle mutlaka konuşup bir fikir birliğine vardıktan sonra o takımı tercih etmeli. Oynayanlardan bir tanesi Odegaard, Foden, İşte birkaç tane daha oyuncu sayabilirsiniz. Gerçek on numara oyuncusu Arda Güler. Potansiyeli var. Bu oyunun üstüne koyarak devam edecek bir durumu var. Ama maalesef buna izin verilmedi Real Madrid'de. Kesinlikle Barcelona olsaydı şu anda en az Lamine Yamal kadar maç sayısına çıkmıştı. Golden Boy ödülünü de Yamal'ın önünde alabilirdi. Ama Golden Boy ödülünü de Lamine Yamal'ın alacağını artık herkes biliyor zaten. İşte o yüzden kafasına göre oynayıp sezonun yarısını tamamlayıp gitmeli bir an önce. Çünkü gerçekten artık e, yeter diyoruz. Bu Ancelotti ile bu iş olmaz. Bu çok net.